BitHero Kripto sunar.
Fed nihayet merakla beklenen toplantısını gerçekleştirdi ve yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi de yaptı. Bekleniyor muydu? Evet, bekleniyordu. Çünkü veriler artık bir faiz indirimini destekliyordu. Dolayısıyla da Powell ve ekibi faiz indirimi yönünde bir karar aldı. Trump'ın içeriye soktuğu yeni üye elli baz puanlık bir faiz indirimi olması gerektiğini söyledi. Fed'in bağımsızlığı ufak ufak törpülenmeye başladı. Bu bize şunu da gösteriyor arkadaşlar. Önümüzdeki yılın Mayıs ayı itibariyle çok daha sert faiz indirimleri olacak. Bu da altın fiyatlarının çok daha hızlı bir şekilde yukarıya gitmesini beraberinde getirecek. Türkiye tarafına döndüğümüzde reel sektör bas bas bağırıyor. Eskiden yakarıyordu, şimdi çığlıklar atmaya başladı. Yolun sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Kurdaki atak, onstaki yükseliş bizi on bin liralık bir altın fiyatına götürecek. Beklentileri de konuşacağız, verileri de konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Fed yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi gerçekleştirdi. Bir sürpriz olmadı. Buna rağmen altın üç bin yedi yüz doların üzerine bir anda fırladı. Oralarda şimdilik kalamadı. Hafif bir düzeltme yaptı. üç bin altı yüz elli dolar seviyesine tekrar geri geldi. Bu bize gösteriyor ki altının onsu iki bin yirmi altıda beş bin dolar seviyelerini bile çok rahat bir şekilde görebilir arkadaşlar. Kritik noktaları kırdıkça altının yükseliş eğilimi daha da hızlanıyor. Merkez bankalarının altına olan talebi daha da artıyor. Özellikle Trump-Putin gerilimi, Trump-Çin gerilimi oradaki merkez bankalarının altın rezervlerini arttırmalarını da beraberinde getiriyor. Dolara olan güven azalıyor. Güvenli liman olan altına eğilim artıyor. Perakende tarafında, E T F'ler tarafında, fonlar tarafında altına olan talep her geçen gün biraz daha artıyor. Jeopolitik riskler var. Jeopolitik risklerin yanında Trump riski var. Aynı zamanda Fed'in faiz indirim riski var. Nasıl bir risk bu? Fed'in içerisine zerk edilen yeni üye elli baz puanlık bir indirim olması gerektiğini söyledi. Bu da bize gösteriyor ki Trump tarafından bundan sonra atanacak her üye ya da atanacak herhangi bir başkan faiz indirimlerinin aşırılığını istemeye başlayacak. Çok daha sert faiz indirimleri göreceğiz iki bin yirmi altı Mayıs ayı itibariyle. Bu da altın fiyatlarının çok daha hızlı bir şekilde yükselmesini, dolara eğilimin daha da az olmasını beraberinde getirecek. Yani dolar dünyada değer kaybedecek, altın değer kazanacak. Hatta gümüş gibi diğer değerli madenlerde de bir değer artışı görmeye başlayacağız. Bütün bunların toplamı beş bin dolarlık bir altın fiyatını bize işaret ediyor. En son Deutsche Bank da beklentisini yukarıya doğru çekti, revize etti. iki bin yirmi altıda üç bin yedi yüz dolarlık bir altın fiyatı bekliyordu, ons fiyatı bekliyordu. Onu dört bin dolar seviyesine yükseltti. Daha önce Goldman da yine dört bin doların üzerinde bir altın fiyatı bekliyorum demişti ve beş bin dolar da bizi bu koşullar dahilinde şaşırtmaz demişti. Hatırlayın, altın fiyatlarının yükselmesinin en önemli sebeplerinden birisi Trump'la Cook arasındaki kavga. Lisa Cook, Fed'in guvernörlerinden birisi biliyorsunuz ve Trump tarafından görevden alınmıştı ama federal mahkeme Cook'un tekrar göreve iade edilmesi gerektiği kararını çıkarttı. Tüm bu tartışmaların odak noktası Fed'in bağımsızlığının tehlikede olması meselesiydi. Fed'in bağımsızlığı tehlikeye girerse bırakın sadece Rusya içini, Avrupa bile merkez bankalarında dolar rezervlerini azaltıp altın rezervlerini çoğaltmaya başlayacaktır. Bu da altın fiyatlarının hızla yukarıya gitmesini beraberinde getirecek. Kritik teknik noktaları da konuşalım. üç bin beş yüz çok kritik bir noktaydı. üç bin beş yüzü kırar kırmaz üç bin altı yüz üç bin yedi yüz seviyelerini zaten zorlamaya başladı. Buralarda da çok kalıcı değil. dört bin doları çok yakın bir zaman içerisinde kıracak gibi görünüyor. dört bin dolar kırıldığında hareket çok daha sert olmaya başlayacak. dört binden sonra dört bin beş yüz dolar seviyelerini, hatta beş bin dolar seviyelerini konuşmaya başlayacağız. Altının ons tarafında. Altının düşme ihtimali yok mu? Bana göre yok arkadaşlar. Çünkü şu ana kadar bütün sebepler altının yükselişini işaret ediyor. Hem merkez bankalarının tavrı, hem E T F'lerin tavrı, hem perakendelerin tavrı, çeşitli fonların tavrı, hedge fonların tavrı altın fiyatlarının yukarıya eğiliminin devam edeceğini gösteriyor bize. Altın fiyatları zaten çok yükseldi. Artık pahalı değil mi diye bir soru geliyor. Hayır arkadaşlar, altın fiyatları evet çok yükseldi ama hala pahalı değil. Çünkü altın fiyatlarının yükselmesi için gerekli sebepler masada kapı gibi durmaya devam ediyor. Altın mı gümüş mü diye soranlar olabilir. Gümüş altın kadar primlenmedi. Hala gideceği çok yer var ve gümüş bana göre altından çok daha yüksek bir getiri sağlayacak. Onu da belirtmiş olalım. Bu arada jeopolitik risklerden de bahsetmek gerekiyor. Trump'la Putin arası iyiden iyiye açılıyor. Putin Ukrayna ile masaya oturmuyor. Oturma niyetinde de değil. Gördüğümüz kadarıyla istediklerini almadığı sürece de masaya oturmayacak ve bu işle artık dalga geçer pozisyona gelmiş durumda. Trump da bundan büyük bir rahatsızlık duyuyor çünkü şimdiye kadar ne istediyse o oldu ama Putin'den istediğini bir türlü alamıyor. Bir tarafta Fed'in faiz indirimleri, bir tarafta Trump-Putin çekişmeleri. Bunların ikisi bir araya geldiğinde altın fiyatları çok daha agresif bir şekilde yükselecek arkadaşlar. Üzerine bir de tuz ekleyelim. Lisa Cook gibi önemli üyelerin Trump'la olan kavgalarının artması, bunların görevden alınma süreçlerinin devam etmesi ya da görev sürelerinin bitmesiyle yerine Trump'ın istediği isimlerin zerk edilmesi de altın fiyatlarının daha fazla yükselmesini beraberinde getirirken doların dünyada değer kaybetmesini de beraberinde getirecek. Ama buradan şöyle bir sonucu sakın çıkarmayın. Dünyada dolar değersizleşiyor. Türkiye'de de Türk lirası değer kazanacak, dolar değer kaybedecek anlamına gelmiyor bu. Peki Türkiye'de dolar neden yükselecek ve gram altın neden on bin liranın üzerine çıkacak? Bu sorunun cevabını vereceğiz. Ama onun öncesinde gelin bugünkü sponsorumuzla ilgili kısa bir bilgi vereyim size. Sonrasında videomuza devam edeceğiz. BitHero yerli bir kripto borsası. yedi yirmi dört hızlı ve güvenli bir şekilde kripto para alıp satabiliyorsunuz. Ayrıca BitHero'da kolayca kripto para alıp satarken ekstra avantajlara da sahip oluyorsunuz. Üye olduğunuzda, kripto para alıp sattığınızda, hatta uygulamaya girdiğiniz her gün Hero puan kazanabiliyorsunuz. Bu Hero puanlarla Hero Club'da MacBook'tan kahve makinesine, iPhone'dan elektrikli kaykaya kadar birçok ödüle de anında sahip oluyorsunuz. Dilerseniz hediye çarkı veya kazı kazanla sürpriz ödüllere de ulaşabiliyorsunuz. Siz de BitHero'ya üye olun, fırsatları kaçırmayın. Türkiye'de dolar niye yükselecek? Çünkü dolar yükselmezse üreticinin beli kırılmaya devam edecek arkadaşlar. Üretici çok ciddi sıkıntıda, reel sektör çok ciddi sıkıntıda, ihracatçı ve turizmci çok ciddi sıkıntıda. Vatandaşın sıkıntısını bir kenara koyuyorum. Yapılan anketler zaten gösteriyor ki vatandaşın hala en büyük problemlerinden birisi açık ara ekonomi arkadaşlar. Siyasi görüş ne olursa olsun, yani Cumhuriyet Halk Partisi ya da muhalefet partilerini bir kenara koyuyorum. Onun dışında kalan AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş seçmenler bile ekonominin iyiye gideceğini düşünmüyorlar. Yapılan anketlerde görülüyor ki AK Parti seçmenlerinin yüzde altmıştan fazlası, yine Milliyetçi Hareket seçmenlerinin yüzde altmıştan fazlası ekonominin daha iyiye gittiğini düşünmüyor. Her gün işlerin daha da kötüleştiğini düşünüyor. Yani vatandaş ekonominin düzeleceğiyle ilgili umudunu tamamen kaybetmiş durumda. Bunu bir tarafa koyalım. Reel sektörde umudunu kaybetmiş durumda ve reel sektörle ilgili gelen veriler de umudun kaybedilmesinin temel sebeplerini ortaya zaten koyuyor. İstanbul Sanayi Odası Başkanı açıklama yapıyor. Diyor ki ilk beş yüz sanayi şirketinin yüz elli iki adedi iki bin yirmi dörtte zarar etti. Tekstilciler açıklama yapıyor. Hızla cirolarımızı kaybetmeye, karlılıklarımızı kaybetmeye devam ediyoruz ve bu nedenle de işçi çıkartmak zorunda kalıyoruz. Bir başka açıklama Birleşmiş Markalar Derneği'nden geliyor. TÜİK'in enflasyondan çok daha düşük cirolarımız var. Dolayısıyla biz aslında para kazanmıyoruz. Her gün biraz daha zarar etmeye devam ediyoruz. İstihdam verilerine bakıyoruz.
TÜİK'in açıkladığı ücretli çalışan sayısı sanayide azalırken inşaat sektöründe artıyor. Demek ki sanayi hızla işçi çıkartmaya devam ediyor. Bütün bunlar bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Türkiye'de sanayici de, ihracatçı da, turizmci de, üretici de büyük bir sıkıntı içerisinde. Her ne kadar Mehmet Şimşek her şey yolunda dese de aslında hiçbir şeyin yolunda olmadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Bu şirketlerin pek çoğu ya dükkanına kilit vurmak zorunda kalıyor, ya dükkanını başka ülkelere taşımak zorunda kalıyor, ya da faaliyet dışı gelirlere yönelerek işçi çıkartmak zorunda kalıyor. Bütün bunlar da Türkiye ekonomisinin daha kırılgan hale gelmesini beraberinde getiriyor. Bunun yanında Türkiye'nin şirketlerinin, reel sektörünün kısa vadeli borcu her geçen gün biraz daha artmaya devam ediyor. Finans sektörünün de borcu artmaya devam ediyor. Kısa vadeli dış borç iki yüz yirmi üç milyar dolara gelmiş durumda. Bu rakamın bile finanse edilmesi tek başına neredeyse imkansız arkadaşlar. Merkez Bankası rezervlerine bakıyorsunuz. Brüt rezervler yüz yetmiş sekiz milyar dolar. Esas elde olan parayı ifade eden swap hariç net rezervler elli bir milyar dolar civarında geziyor. Bütün bunlar da bize şunu gösteriyor. Yabancılar şu anda yüksek faiz nedeniyle Türkiye'deki T L faizini döviz faizi gibi kullanıp buranın kaymağını yemeye devam ediyorlar. Ancak ne zaman Türkiye'de faiz cazibesini kaybeder ki kaybetmek üzere. Çünkü altın fiyatları yükseliyor, gümüş fiyatları yükseliyor, başka fırsatlar var. Hem de döviz bazında başka fırsatlar oluşmaya başlıyor. O fırsatları gören yabancılar hem de Türkiye ekonomisini köşeye sıkıştırıp Türkiye'deki reel sektörü bedavadan kapatmak isteyen yabancılar çok yakın bir zaman içerisinde kur üzerindeki o tutucu baskılarını kaldırıp aksine kuru yukarıya doğru hızlı bir şekilde itmeye karar verecekler gibi görünüyor. Onlar karar vermese de batan reel sektör, ihracatçı ve turizmciyi kurtarmak için kurun öyle ya da böyle serbest bırakılması gerekiyor. Bütün bunların toplamı, bütün bunların eşitleri kur önümüzdeki dönemde olması gereken gerçek değere doğru emin adımlarla koşacak. Peki kurun olması gereken gerçek değeri ne? Nereye gidecek? Bakın, ben hiçbir zaman kur tahmininde bulunmadım arkadaşlar. Ben sadece kurun bugün itibariyle olması gereken değeri sizinle paylaştım. O da bugün itibariyle seksen lira. O da iyi koşullar dahilinde. Sadece enflasyonu konuşarak hesapladığımız rakam bu. Diğer riskleri üst üste koyduğumuz zaman yüz yüz yirmi liralara kadar gidiyor kurun değeri. Öyle ya da böyle. İstediğiniz kadar baskılayın. Yarın öbür gün biz kurun seksen liranın üzerine gittiğini göreceğiz. Şimdi kuru seksen liranın üzerinde gördüğümüzde, altın onsu da beş bin dolarları gördüğünde biz on iki bin lira civarında bir gram altın fiyatı göreceğiz. Bana şöyle sorular geliyor. Ne zaman, ne vakit olacak bu? Elbette hiçbirimizin kristal küresi yok. Ama bir yıl içerisinde Bu kaçınılmaz bir senaryo gibi görünüyor. Bir yıl içerisinde. Çünkü öyle ya da böyle bu kur burada tutulduğu sürece Türkiye ekonomisi çok daha büyük risklere gebe kalmaya devam edecek. O nedenle öyle ya da böyle bunu serbest bırakacaklar. Diğer taraftan bırakın Türkiye ekonomisini, yabancılar da mevcut durumdan artık memnun olmadıkları için hem Türkiye'de hem dünyada daha iyi fırsatları gördükleri için kurun gidişatına, hatta kırılmasına izin verecekler. Bütün bunların toplamı da hem altın fiyatlarının hem de dolar fiyatlarının sert bir şekilde yükselmesini beraberinde getirecek Türkiye'de. Biraz önce hem Trump'la ilgili, hem Putin'le ilgili, hem jeopolitik risklerle ilgili, hem Fed'in faiz indirimiyle ilgili eğilimleri sizlerle paylaştım biliyorsunuz. Onlar da onsu yukarıya doğru ittirmeye devam edecek ve bunun eşittir'i altın fiyatları yurt dışında öyle ya da böyle beş bin doların üzerine doğru gidecek arkadaşlar. Tekrar geldiğimiz nokta aynı. beş bin dolarlık bir ons değeri ve on bin liranın üzerinde bir gram altın değeriyle karşı karşıya kalacağız. Amma da abarttın diyenleri söyleyelim. yüz kırk liralık gram altın fiyatını konuşuyorduk. O günlerde altın beş yüze gidecek demiştim. Amma da abarttın demişlerdi. beş yüzü gördük. O günlerde altın bin liraya gidecek dedim. Amma da abarttın dediler. Altın bin lira oldu. bin liraya geldik. Burada durmaz. Altın daha da yükselecek dedik. iki bin lira oldu, üç bin lira oldu, dört bin lira oldu. Bugün beş bin lira olan bir gram altın fiyatını konuşuyoruz. Nereden nereye arkadaşlar? Demek ki hiçbir şeye olmaz demeyeceksiniz. Ortamı koklayacaksınız, gelişmelere bakacaksınız, haberlere bakacaksınız, bütün dünyayı iyi okuyacaksınız, teknik değerlere bakacaksınız, eğilimlere bakacaksınız. Bütün bunlar eğer ki herhangi bir ürünle ilgili, altın, bitcoin ya da herhangi başka bir şeyle ilgili size yukarıya ya da aşağıya eğilimi gösteriyorsa da bunu dürüstçe paylaşacaksınız. Kendi pozisyonunuza göre hareket etmeyeceksiniz. Kripto konusuna gelirsek arkadaşlar, Bitcoin yine yüz on altı bin dolar seviyelerinde, yüz binin altına sarkmıyor. Önümüzdeki dönemde Bitcoin'de de sert hareketler göreceğiz. Özellikle Fed'in faiz indirim sürecinin daha da agresifleşmesiyle birlikte. Powell ve ekibi burada kaldığı sürece o agresif faiz indirimleri olmayacak. Sıralı yirmi beş baz puan, yirmi beş baz puan indirimleri görebiliriz. Ama hem Powell'ın gidişinin yaklaşması, hem Fed üyelerinin, muhalif Fed üyelerinin yer değiştirmesiyle birlikte biz Fed'de çok daha agresif faiz indirimleri göreceğiz. Özellikle Mayıs ayından sonra. Bu da hem altın fiyatlarının, hem kriptoların, hem de hisse senetlerinin sert yükselişlerini beraberinde getirecek. Hayırlı bir şey mi? Kısa vade için bakarsanız evet öyle. Ama orta ve uzun vade için bakarsanız dünya büyük bir buhrana doğru emin adımlarla ilerliyor arkadaşlar. Umarım bunun sonu bin dokuz yüz yirmi sekiz sonrası gerçekleşen buhran ve bin dokuz yüz otuz sekiz sonrası gerçekleşen İkinci Dünya Savaşı gibi olmaz diyorum. Evet, bu videomun da sonuna geldik. Yeni videoda tekrar birlikte olacağız.
Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız mutlu olurum. Bunların hepsi ücretsiz ama bizim için çok değerli. Katıl butonuyla ya da süper stickerlarla da kanalımıza destek verebilirsiniz arkadaşlar. Görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.
BitHero Kripto sundu.